Türkiye Enerji Zirvesi'nden herkese merhabalar. Yanımda Alper Baykut var, Y E O'dan kendisi. Alper Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, öncelikle zirveyle ilgili değerlendirmenizi rica edeceğim. Neler düşünüyorsunuz, nasıl bir ortam var?
Geçen seneki zirveden çok daha değerli bizim için. Çünkü bu sene özellikle enerji depolama konusunda bir hassasiyet var ve o konudaki açıklamalar ve mevzuatın yeniden çıkmasıyla ilgili e, bence çok başarılı bir seminer ve zirve olmaya devam ediyor. Aslında direkt devamı da edebilirim. Biz de e, Y E O olaraktan bu konuda e, geçen pazartesi günü itibariyle borsa açıklamamızı yaptık. Enerji depolama şirketimizi kurduk. Aslında bu konu hem Türkiye için e, Ar Ge konusu hem de yurt dışı ihracatımızı ve e, bütün kendimizi gösterebileceğimiz çok potansiyel bir konudan bahsediyoruz. Yenilenebilir enerji çok kritik bir konu. Net zero hedefleri var. E, iki bin elli üçe verdiğimiz hedefler var. Bunları tutturmak için güneş enerjisi ve rüzgarlardan yararlanmamız gerekiyor. Ama o konudaki eksik enerji depolamaydı. Bu mevzuatı uzun süredir bekliyorduk. E, çıkmasıyla birlikte aslında hepimiz bir heyecanlandık. Niye heyecanlandık? Çünkü işin içinde çok fazla entegre edilmesi gereken teknoloji var. Hani hücresinden tutun, elektroniğinden tutun, haberleşerekten, e, enerjinin transition'ı yani depolanması ve geri gönderiminden tutun. Bunların hepsinde bizim ve diğer, e, kardeş firmalarımızın yapacağı çok fazla çalışmalar var. İnşallah hepimizin iyi olur, için iyi olur.
Umarım öyle olur. Ee, aslında siz soracağım sorunun cevabını vermiş oldunuz. Ben de e, depolamayla ilgili soru soracaktım size. O zaman ben de size enerji dijitalleşme ile ilgili sorayım. Ee, neleri öngörüyorsunuz? Yani Türkiye'de nasıl bir noktaya gidiyoruz? Bununla ilgili fikirlerinizi merak ediyoruz.
Aslında, e, herhalde yaklaşık iki bin on beşlerden beri bir I O T kavramı oturmaya başladı. Bunun üzerine enerjinin verimliliğiyle ilgili de bir çalışmalar çıktı. Yani bunu her aşamada görebiliyoruz. Yani evinizdeki bir buzdolabının, çamaşır makinesinin kullanımından, e, santraldaki verimliliğe, hatta yakında yaşayacağımız elektrikli arabaların artmasından dolayı şarj istasyonlarındaki yoğunluk ve bunun verimli kullanımıyla ilgili konularda aslında dijitalleşme çok önemli çıkmaya başlıyor. Yani sizin bir şekilde aslında enerji konusunda, e, yoğun bir haberleşmeyle ne zaman hangi enerji nerede kullanacağınız, bunun planlamasını yapmanız, planlamasını yapmadıysanız akıllı çözümlerle bunu bir, e, yöntem bulmanız gerekiyor. Ee, inanın bana daha yolun başındayız, ee, ve gideceğimiz de yol var. Ee, ama dijitalleşme her aşamada oldu. Ee, enerjideki dijitalleşme hatta sonuçta belki bir enerji para birimi çıkmasına, enerji bitcoin çıkmasına kadar, blockchain'e kadar gideceğini düşünüyorum. E, zamanla göreceğiz hepsini.
Ee, peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, İnşallah bu zirvenin daha verimli ve etkili şekilde herkes takibini yapacaktır. Bugün herkes üzerine bazı belli mesuliyetler edindi. Ee, hepimiz çocuklarımız için, gelecek için bu yeşil enerjiyi nasıl sağlayacağımız konusunda çalışmamız gerektiğine daha çok inandığımızı düşünüyorum bu toplantıdan sonra. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
İyi günler.